Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Nebimiz Muhammed Aleyhisselam'ın abdestle alakalı şöyle buyurduğunu naklediyor. Nebimiz Aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki: Men tevadda fe ahsenel vudu, kim abdest alır ve abdestini güzel yaparsa, yani onun farzına, sünnetine uygun bir şekilde azalarını gerektiği şekilde yıkayarak güzel bir abdest alırsa, ثُمَّ kal, sonra şöyle söylerse: Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mutatahhirin. Şahitlik ederim ki senden başka hakkıyla ibadete layık bir mabut yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Allah'ım beni çokça tövbe edenlerden ve çokça temizlenenlerden kıl derse, bir kişi bu şekilde dua ederse, futihat ebvabul cenneti semaniye, cennetin 8 kapısı da ona açılır ve dilediğinden girebilir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle de Bakara suresinin 222. ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah, İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Muhakkak ki Allah çokça temizlenenleri ve çokça tövbe edenleri sever buyuruyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. Böyle olunca Muhammed Aleyhisselam da bu ayete de bir telmih yaparak, bu ayete de bir gönderme yaparak bu şekilde bir duayı namazları, abdestlerinden önce yapıyordu. Hazreti Ömer bize böyle bir rivayette bulunuyor. Bu rivayet İmam Tirmizi'de ve yine İmam Müslim'de benzer lafızlarla gelmektedir. Rabbimiz Azze ve Celle bize bu duayı ezberlemeyi ve gereği gibi yaşamayı bizlere nasibi müyesser kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.